A-Per şurup, her 5 ml hacimde 120 mg parasetamol içerir. Yüksek vücut ateşinin düşürülmesi için kullanılabilir. Diş ağrısı, boğaz ağrısı, baş ağrısı, kas ağrısı ve kulak ağrısı gibi ağrı durumlarında kullanılabilir. Soğuk algınlığına bağlı ateş ve ağrı hissini hafifletmede etkilidir. A-Per şurup, 2 ayın altındaki bebekler için kullanılmamalıdır. Onların ilaç kullanımı hakkında doktorunuzun rehberliği önemlidir. Ancak aşılama sonrasında ateşi yükselen 2 ila 3 aylık bebeklerde, doktorunuzun önerdiği şekilde ve dozda kullanılabilir. Aşılama sonrası alevlenen ateşi veya diğer ağrıları hafifletmek için doktorunuz tarafından önerilen dozu aşmayın. Maksimum dozu aşmak, istenmeyen yan etkilere veya komplikasyonlara neden olabilir. Eğer bebeklerdeki ateş veya ağrı sorunu devam ederse, mutlaka doktorunuza başvurun. Ayrıca, A-Per şurup veya herhangi bir ilaç kullanmadan önce, bebeğinizin yaşına, kilosuna ve mevcut sağlık durumuna göre bir sağlık profesyoneli veya doktora danışmak her zaman iyi bir uygulamadır.